Merhaba arkadaşlar. Benim bir tanelerim nasılmış bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. İkizler Burcu için Eylül ayı tarot açılımı yapacağım. Eylül ayınızın çok güzel geçmesini dileyerek tarot açılımıma geçiyorum. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Haydi bakalım İkizler Burcu arkadaşlarım Eylül ayını nasıl geçirecek bir bakalım. Tarot kartlarımızı yayalım. İnşallah güzel şeyler söyler bize kartlarımız. 10 tane kart seçelim hızlıca. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, 10 tane kart seçtim İkizler Burcu arkadaşlarım için. İkizler Burcu arkadaşlarım Eylül ayını mücadele vererek geçirecekler galiba. Mücadele kartını verdi. Arkadaşlar artık harekete geçiyorsunuz. Mücadele vereceğiniz şeyler var bu ay içinde. Bayağı bir mücadele vereceksiniz. Amaçlarınıza, hedeflerinize ulaşabilmek için hiç durmadan hızlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Mücadelenizi vereceksiniz ve başarılı olacaksınız gibi duruyor. Diğer kartımız, tamam sizler mücadele edeceksiniz ama mücadele ederken de önünüzde engel olan insanlar olabilir. Yani önünüze engeller çıkabilir, insanlar çıkabilir. Sizleri bu mücadelenizde engellemeye çalışabilirler arkadaşlar. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Attığınız adımlara çok dikkat edin bu ay. Çünkü önünüzde engel olacak insanlar var gibi. Yani sizin iyi olmanızı istemeyen insanlar var gibi gözüktü. Ama ne kadar önünüze engel olmak isteyen insanlar olsa bile yıldızınız parlayacak. Kısmetlerinizi alacaksınız. Bolluk, bereket içinde güzel bir ay geçireceksiniz gibi de duruyor. Yani bu engeller hiç umurunuzda olmasın arkadaşlar. Bakın yıldız gibi parlayacaksınız. Nefes alacaksınız, rahatlayıp kısmetlerinizi alacaksınız gibi gözüküyor. Bu kartta da hedeflerinizi alacaksınız. Yani dileklerinize kavuşuyorsunuz. Ama bir tane hedefiniz var ki o hedefiniz sanki daha çok düşünüyorsunuz. Ya bu benim olmalı ya da bu olmalı diye düşündüğünüz bir hedefiniz var. Bir isteğiniz, bir dileğiniz var gibi. Çünkü fazlasıyla o dileğinizi, isteğinizi düşünüyorsunuz. Çok güzel büyücü kartını verdi. Büyücü kartı da artık sizlerin güçleneceği, ilahi bir gücün sizi koruduğu, kupanız var, maddiyatınız var, maddi manevi rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Sonsuz bir güç de sizlerle beraber olacak ve gerçekten ilahi bir güç tarafından korunuyorsunuz. Yine bolluk bereket ayı olacak gibi İkizler Burcu arkadaşlarım için. Bak gördün mü? Mutluluk kartı.
Yani sizler artık eşinizle, çocuklarınızla, sevdiklerinizle beraber o kadar mutlu bir döneme gireceksiniz ki artık maddi manevi rahatlayacağınız bir dönemde olacaksınız. Çok rahatlayacaksınız. Yani böyle sevinçli haberleriniz de gelecek. Güzel bir ay olacak sizler için. Aziz kartı, artık senin sözün dinlenecek. Öyle bir yere geleceksin ki artık senin sözünü herkes dinleyecek. Yani rahat bir şekilde oturacaksın, keyfine bakacaksın. Ama bugünlerde yine de çevrendeki insanlara da dikkat et, oldu mu? Oho, İkizler Burcu arkadaşıma baksana, zenginlik kartını verdi. Çok güzel, rahat bir şekilde oturuyorsunuz. Artık para sizin. Yani zengin olmuşsunuz arkadaşlar. Baksana, inşallah inşallah bu zenginlik kartı çok rahat bir şekilde oturacaksınız. Demek ki bakın ilk başta bayağı bir mücadele edeceğiniz şeyler vardı. Hızlı hareket edecektiniz. Kartlarınız da çok güzel geldi zaten. Para da geliyor arkadaşlar size. Ay daha ne olsun ya. İkizler Burcu arkadaşlarım. Bir kavuşma olacak. Aşk olacak. Çok güçleneceksiniz aşk konusunda. Aşk geliyor arkadaşlar, aşk. Sevdiğiniz kişiye kavuşacaksınız. Yeni aşklar da gelecek. Aşk konusunda güçlü olacağınız bir ay olacak. Sevdiğiniz varsa arkadaşlar teklif edin. Kabul edecek. Yani gerçekten çok güzel çıkmış. Bir kavuşma yaşayacak İkizler Burcu arkadaşlarım sevdiğiyle. Ya da birbirine teklif edebilirsiniz arkadaşlar. Kabul edecek gibi. Çünkü bayağı bir güçlüsünüz aşk konusunda. Ve diğer konu kule kartı. Kule kartı da artık demek ki sizler geçmişi bırakacaksınız, geleceğinize odaklanacaksınız. Bitişleriniz olacak ama başlangıçlarınız da çok güzel olacak İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani sanki bir dönemi kapatacaksınız, yeni bir döneme gireceksiniz. Bitişleriniz olacak, bitişlerinize üzülmeyin. Çünkü yeni başlangıçlarınız çok güzel olacak. Vallahi çok güzel kartlar çıktı arkadaşlar. İkizler Burcu arkadaşlarım için ben çok sevindim. Çok mutlu oldum. En çok da şu ikisine mutlu oldum arkadaşlar. Yani hatta hepsine mutlu oldum. Çünkü bakın mücadele ediyorsunuz. Yani hedefleriniz var. Mücadele ediyorsunuz. Hızlı bir şekilde hareket ediyorsunuz. Çünkü kavuşmak istediğiniz hedefleriniz var. Yani zengin oluyorsunuz. Yani paranıza para katıyorsunuz. Yıldızınız da burada parlıyor zaten. Ay bir de aşk var ya. Ne kadar güzel. Bir aşk konusunda ya kavuşma olacak ya böyle teklif edeceksiniz birine, kabul edecek. Yani bir aşk var, aşk. Havada aşk kokusu var arkadaşlar İkizler Burcu arkadaşlarım için. Ay çok sevindim. Hadi bakalım, aşk var ya, bir de sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tanecik mesaj alalım. Tamam mı? Kartlarımızı şöyle bir açalım. Hadi bakalım şu olsun.
Bir de bu olsun. Seçin bakalım arkadaşlar. 1 mi 2 mi? Seçtiğinizi umuyorum. İlk kartımı açıyorum arkadaşlarım için. Seni seviyorum diyor. Ay şu aşkın yanına koyalım arkadaşlar. Seni seviyorum. İkiyi seçen arkadaşlarımız da ne demiş bakalım. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum demiş. Neyse biz en çok bire odaklanalım arkadaşlar ki bir olsun. Seni seviyorum diyor. İnşallah arkadaşlarım. Bu da benden ne yapmamı istiyorsun demiş. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eylül ayı tarot açılımımızı yaptık İkizler Burcu arkadaşlarım için. İnşallah beğenmişsinizdir kurban olduklarım. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oldu mu? Allah'a emanet olun. Hadi bakalım, başta sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın diyeceğim. Evet, aşkla kalın arkadaşlar. Seni seviyorum ve kavuşma kartı. Hadi bakalım, bu ay sizin için çok güzel geçsin, oldu mu? Hadi hoşça kalın. Bay bay.